AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, Elazığ'daki esnaf oda başkanları ile buluştu. Esnafların sorun ve taleplerini dinleyen Metin Bulut, çözüm için çaba göstereceklerini söyledi.
AK Parti M K Y K üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı oda başkanlarıyla bir araya geldi. Milletvekili Metin Bulut, oda başkanlarının talep ve önerilerini dinledi. Harput Kefalet Kooperatif Başkanı Turan Kurnaz, Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, Bakkallar Odası Başkanı Cebrail Top, Elektronik Saatçiler ve Fotoğrafçılar Odası Başkanı Mehmet Havabulut ve Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Cemil Erdem, Milletvekili Metin Bulut'a sorunları ilettiklerini söylediler.
Yeni seçilen oda başkanlarımızla birlikte olma dileğiyle ileriye dönük yapacağımız hizmetlerden ötürü Sayın Vekilimiz ilimizin sorunlarıyla ilgili tüm talepleri şu anda almış bulunmaktadır.
Sürecimiz sıkıntılı bir süreç. Sayın Vekilimizin bizlerden e, tabii talep ve isteklerimizi e, aldı. Ve bizim talep ve isteklerimiz de menkul olan taleplerimiz. İnşallah çözeceğine de yardımcı olacağına da e, inanıyoruz.
Bugün e, bu akşam özellikle esnaflarımızın yaşamış olduğu sıkıntıları yerelde olsun, genelde olsun biz Sayın Vekilimize e, kendilerine bildirdik. Bu anlamda yerelde olan e, şeker fabrikasıyla ilgili esnaflarımızın şeker alımıyla ilgili sıkıntılar çektiğini, özellikle e, esnaf, bir kısım dükkanların teslimatının gecikmesiyle ilgili kendilerine bilgilendirdik. Bir de Türkiye'de yaşanan elektrikle, fahiş fiyatlarla ilgili e, ilgileneceğini söyledi.
Esnafımızın adına bazı taleplerimiz vardı. Bu talepleri bugün kendisine ilettik. Kendisi de bu konu hakkında çalışacağını ve yardım olacağını bizlere iletti.
Sorunlarını, esnafın sorunlarını aşağı yukarı her şeyi biz gündeme getirdik. Ben tek tek tekrar onları izah etmeme de gerek yok. Zaten istişare yaptık, konuştuk. Bundan dolayı sağ olun. Siz büyük desteklerinizi bize vereceğinize biz canı gönülden inanıyoruz. Gerçekten Elazığ'daki esnaflarımızın sorunları, sıkıntıları var. Bundan dolayı yardım desteğinizi bekliyoruz. Özellikle bu TOKİ'lerdeki dükkanların bir an evvel e, hayata geçirilmesi noktasında da zaten gayret gösteriyorsunuz, çaba gösteriyorsunuz. E, onu da en yakın zamanda çözeceğinize canı gönülden inanıyoruz.
Elazığ AK Parti Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, elektrik ve doğalgazla ilgili sorunların gündemlerinde olduğunu belirterek sorunların çözümü için çaba göstereceklerini söyledi.
Bugün burada bize iletmiş olduğunuz başta elektrik ve doğalgaz olmak üzere diğer sıkıntılarla alakalı e, pek çok konu bizim hem bilgimizde hem de gündemimizde. Bu konuyla alakalı ben buradan aldığım e, bilgileri yine e, siyaset yaptığım kuruma ileteceğim. E, Hem siyaset mekanizmasına hem de bürokrasiye buradan almış olduğum bilgileri e, ileteceğim. Ümit ediyor ve diliyorum ki çok kısa zaman içerisinde inşallah bugün konuşmuş olduğumuz sıkıntıları artık bir daha konuşmayız. Geçmişte de pek çok sıkıntıdan dolayı bir araya gelmiştik. Özellikle deprem vesilesiyle. Bugün baktım ki o gün konuşmuş olduğumuz konuların hiçbir tanesini bugün konuşmuyoruz. Demek ki bunlar bertaraf edilmiş, çözülmüş, bu sıkıntılar, bu sıkıntıların üstesinden gelinmiş.